Evet, günlük unutkanlık olayı günümüzde alabildiğine hızlı bir şekilde ilerlemeye başladı. Bu bakımdan hemen acil olarak günlük alıyoruz ve zencefil alıyoruz. Günlük bir çay kaşığı, zencefil de bir çay kaşığı alıyoruz. Tadı biraz acıdır. Bunu tatlandırmak istiyorsak isterseniz balla veyahut da şekerle tatlandırıyorsunuz. Ondan sonra bunu yiyorsunuz. Sabah akşam birer çay kaşığı günlük ve zencefil toz halinde bunu birer çay kaşığı, günlük bir çay kaşığı.
Ölçülerini de verelim hocam. Birer çay kaşığı neye ama? Bir bardak suya mı?
Hayır, bir çay kaşığı günlük, bir çay kaşığı da zencefili alıyoruz. Onu balla veya da şekerle tatlandırarak yiyoruz onu.
O kadarcık.
O kadar basit. Ayrıca mesela misvak. Şurada gördüğünüz misvak işte bu misvak. Misvakla ya dişlerinizi güzelce misvaklarsınız. Çünkü beyinle diş etleri arasında aşağı yukarı 28 tane sinir bağlantısı var. Yani diş etlerindeki akupunktur noktaları var. Tabii hocamız da bilir.
Hı hı.
Bu akupunktur noktalarını önce demek ki misvakla biz ne yapıyoruz?
Uyarıyoruz.
Eksite ediyoruz, uyarıyoruz. Misvakın kullanmasını herhalde biliyorlar. Burada göstermeye lüzum yok.
Gösterebilir misiniz hocam?
Gösterebilirim.
Bilmeyenler muhakkak vardır.
Bir bıçak verirseniz bana hemen.
Bıçak istiyorsunuz. Hay hay, ben size bir bıçak vereyim.
Evet. Kesici bir bıçak rica edeyim. O pek kesmez.
Sevgili Müftüm, kısaca bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Bıçak elden ele dolaşınca dinimizde öyle bir şey var mıdır? Hani kavga çıkartıp falan.
Yok. Yok, hayır.
Yok hocam, buyurun o zaman. Hay hay.
Hurafedir, batıl inançtır.
Peki.
Evet.
<laughs>
Şimdi bu misvağın
<laughs>
Evet.
Salvadora Persica denen Latince ismiyle beraber söyleyelim hani, evet.
Ay, uluslararası yayın yapıyoruz.
Şimdi bu böyle çiziyoruz. Dış kısmında bir kabuk kısmı vardır.
Evet.
İşte bunu böyle çizmek suretiyle ne yapıyoruz? Kabuğundan ayırmaya çalışıyoruz.
Arındırıyoruz.
Ondan sonra şunu şöyle güzelce ne yapıyoruz?
Eskiden kalem tıraş yokken kalemleri böyle.
Evet. Evet. Kalemle <laughs> güzel, güzel söylüyorsun.
<laughs> Annemciğim benim, canım annem.
Bu şekilde bunun üstündeki kabuk kısmını alıyoruz. Aldıktan sonra bunu bir suda bekletiyoruz.
Ne kadar bekleteceğiz?
Efendim 3-4 saat kafidir.
Hay hay.
Yani beklettikten sonra bu yumuşuyor. Yumuşadıktan sonra bunu hafif hafif darbelerle beraber vuruyoruz ve yumuşuyor, lifler haline geliyor.
Hı. Evet.
Yani diş fırçasının liflerinin aynısı oluyor.
Bu arada da reklamlar olmuş.
Bu şekilde, evet, reklamlar olmuşsa devam ederiz.
Olmuş hocam, özür dilerim.
Evet. <laughs> Peki efendim, İnşallah.
Reklamlardan sonra buradayız.
Evet.
İsfa en son sevgili Mustafa hocam suya koyduk. Daha sonra kullanım şeklini gösterecekti. Liflerden ayrılıyor.
Yani bu arada niye diş fırçası ve diş macunu kullanmıyoruz da misvak kullanıyoruz diye tavsiye ediyorsunuz değil mi?
Niye sevgili hocam?
Bu sual insanın kafasına gelebilir.
Ben de onu soracaktım sevgili hocam.
Evet, işte buradaki özellik şu. Salvadora Persica'nın içerisinde bir takım eterik maddeler var.
Bir takım mineraller var.
Eterik ne demek oluyor hocam?
Eterik uçucu yağlar ve diğer kimyasallar.
Hay hay.
Bunlar var. Bunlar ne yapıyor? Efendim diş etlerini güçlendiriyor. Bu arada 28 tane akupunktur noktası ile ilişki kuruyor ve bu ilişkiler zinciri içerisinde beyin eksite oluyor.
Ve unutkanlığı engelliyor.
Beyne bir takım şeyler gidiyor ve bunun yanında da ağızdaki bir takım bakterilerin de öldürülmesini temin etmiş oluyor.
Oh ne güzel.
Yani misvakın özelliği budur. Bu bakımdan çok büyük farkı vardır diğerleri.
Günde kaç defa yapacağız?
Bunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabahleyin ilk uyandığı zaman ilk yaptığı iş eline misvak alıp misvakla ağzını misvaklamak. Ondan sonra namaz kılarken namazdan önce yine ağzı misvaklarız. Bu arada abdest aldığımız zaman da abdestle beraber ne yaparız? Yine ağzımızı misvaklarız. Niye? Biz şuna inanıyoruz ki bizimle beraber melekler de yanımızda bulunuyor. Melekler güzel kokuları severler.
Ne kadar güzel.
Ağzımız güzel koksun. Etrafımızda arkadaşlarımızla konuştuğumuz zaman ağzımızdaki kokudan tiksinmesin kimse.
Hay hay.
Bunları İslam düşünmüş. Buna göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tıbbi nebevi ile bunları bize sunmuş. Biz de bunları tatbik etmemiz lazım.
Peki unutkanlık için sevgili Mustafa Aydıner'den aldığımız talkımların...
Ben Hüsniye.
Hüsniye Hanımcığım buyur balım, dinliyorum seni.
Serdem Hanım, benim 3 yaşında torunum var.
Allah bağışlasın.
Torunumun idrar yollarında enfeksiyon var yani. İltihap var. Sağ böbreğinde de su oluşmuş.
İlaçlarını kullanıyorsunuz değil mi?
Yani
Doktora götürdünüz, ilaçlarını kullanıyorsunuz. Teşhisi koyuldu.
doktora götürdük, ilaçlarını kullandık ama tekrar yani yeniledi. Tekrar başladı. Yani ne yapmamız gerekiyor?
Tekrar doktora götürünüz.
Bunu hocamızdan bir öneri bekliyorum.
Hay hay, benim size hemen acil tavsiyem tekrar doktora götürünüz. Bu çok önemli. Lütfen geçmediyse tekrar tetkikler yapılsın ama onun yanında takviye olarak doğal eczaneden faydalanmak istiyorsanız Mustafa, Hüsniye Hanımcığım kızımız mı oğlumuz mu?
Kız mı erkek mi bir defa o da?
Kız.
Kız
Evet.
Kızımız var.
çocuğu 3 yaşında.
3 yaşında.
Evet.
Hay hay
Evet.
Yani bu tabii çok önemli.
Mustafa Hocam.
Niye? Tahret gibi olaylar bulaşma sebep olabiliyor idrar yollarına. O bakımdan bir defa İslamiyet'te hanımların taharetiyle erkeklerin tahareti farklıdır. Erkekler tabii arkadan öne doğru taharetimizi yaparız. Ama hanımlarda bilhassa önden arkaya doğru taharet yapmak lazım. Bu noktadan dolayı buna dikkat etsinler. Bir ikincisi, Üşütmesin. Bir miktar sabunla devam etsinler tahretlerine. Ondan sonra da evet.
Küçük çünkü 3 yaşında.
Ondan sonra çok hafif böyle bir iki tarif vereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi 40 kilit otu bu. Şöyle her tarafta bulunuyor zaten.
Hı hı.
Bu 40 kilit otundan şöyle az bir miktar alıyoruz. Efendim ayrık otu, herkesin hiç beğenmediği, bilhassa tarımcıların beğenmediği şöyle ayrık otu. Burada bunu gösterebiliriz. Neyse açılması zor oluyor.
Hay hay, önemli değil hocam.
Ha, açtı.
Ne kadar kullanacağız?
Tamam.
Ölçüleri nelerdir?
Bundan da şöyle çok az bir miktar alıyoruz.
Birer tutam diyelim mi?
Bunu evet bir bardak suda, şöyle bir bardak suda efendim çok az bir miktar koyuyoruz.
Bir bardak suda. Hay hay.
Kaynayan suya koyuyoruz. Bir dakika burada bekletiyoruz kısık alevde. Beklettikten sonra bunu çocuğa kaşık kaşık veriyoruz. Günde 4 defa veya 5 defa bir kaşık olarak veriyoruz.
Aç karnına tok karnına fark ediyor mu?
Ve fark etmiyor. Kaşık olarak 4 defa veya 5 defa bir çay kaşığı ile beraber yemek kaşığına kadar verebiliriz. O şekilde idrar yollarını temizlemeye çalışalım.
Hay hay.
Bu şekilde netice alırız yani.
Teşekkürler. Peki saç dökülmesine de geçelim o zaman.
Saç dökülmesine geçmeden önce misvağı burada yaptık. Ne yaptık?
Hı hı.
Bıçağın ucuyla darbe darbe vurduk ve misvağı bu hale getirdik.
Misvak kullanımını.
Bakın. Yani fırça oldu bu işte. Yani diş fırçası yani bir çeşit.
Evet. Sevgili Mustafa Hocam, yanınıza bir gelebilir miyim müsaade ederseniz?
Evet, tabii, tabii. Tabii.
Bu benim bir ayıbımdır. Daha önce hiç misvak kullanmadım.
Evet.
Bakabilir miyim lütfen bir?
Bakın buyurun. Diş fırçası gibi olmuştur.
Hı hı.
Bunun özelliği hem diş macunu bir arada onunla beraber evet böyle bu şey.
Nasıl yapacağım bunu? Böyle mi? Yoksa yanlamasına mı?
Yo, böyle tutacaksınız diş fırçası gibi böyle dişinizi böyle bununla yıkayacaksınız. Hem iç kısımlarını hem dış kısımlarını bu şekilde damaklarını da yaptı.
Damağımı?
Akupunktur noktalarının üzerine muhakkak geçin.
Hı.
Yani bunun içerisinde ne var? Bir sürü kimyasal var. Eterik maddeler var. Efendime söyleyeyim mineraller var. Bazı vitaminler var. Bunları ne yapıyoruz? Bu vesileyle beraber ağzımızla beraber akupunktur noktalarına doğru böyle vermiş oluyoruz.
Günde kaç defa?
Günde çok kere.
5 vakit namazdan önce yapacaksak şayet.
Evet. Evet. Sabah kalktığımızda yapacağız.
Hay hay, ben bunları alayım mı hocam?
Abdest aldığımız zaman tabii buyurun.
Hepsi misvak mı bunların hocam?
Evet, hepsi misvak.
Peki bunu ekip arkadaşlardan biri kullanmış diye şaka yaptılar da.
Hayır hayır ya, hiç kimse yok.
Alemsiniz. Yok değil mi öyle bir şey hocam?
Şimdi burada yaptık ya.
Yok, hayır, burada yok.
Peki teşekkür ederim.
Şaka yaptılar size.
İki şahidim var. <laughs> Hay hay, saç dökülmesi için anons bekliyorlar sizden.
Evet.
Tarama özürlüler, saçı dökülenler, saçı dökülmemesi için
Evet. Evet. Şimdi bu noktada bir sürü formülümüz var.
dua edenler. Buyurun.
Mesela ceviz kabuğu. Şimdi ceviz mevsimi yavaş yavaş gelmeye başladı. Ceviz kabuğunu biz güzelce ne yapıyoruz? Alıyoruz, kurutuyoruz onu. Kuruttuktan sonra toz haline getiriyoruz.
Toz haline gelmiş olan bir kaşık ceviz kabuğuna yarım çay bardağı zeytinyağı koymak suretiyle güzelce karıştırıyoruz onu. Onunla başımızı güzelce ovuyoruz. 2 saat kadar bekliyoruz. 2 saat sonra başımızı yıkıyoruz.
Oh.
Başımızı yıkama noktasında nenelerimizin, dedelerimizin çok kullandıkları bir usulü vereyim. Odun külü. Odun külünü 1 kilo suya bir avuç koyuyorsunuz.
Hay hay.
Onu 10 dakika kaynatıyorsunuz. Efendim tencere hesabı yapalım. Bir tencereye 2 veya 3 avuç kadar koyuyoruz. Onu kaynatıyoruz. Güzelce tülbentten süzüyoruz. En son saçımızı onunla durulamak suretiyle biz saçlarımızdaki kaşıntıları, kepeklenmeleri gideriyoruz. Bakın işin enteresan tarafı, nenelerimiz ayrıca bazı çamaşır yıkarken odun külüyle beraber de çamaşırları ne yaparlardı? Beyazlatırlardı ve onunla yıkarlardı, sterilize ederlerdi. Bu bakımdan odun külünü deyip de geçmeyelim, ondan istifade etmiş olalım.
Geçmeyin. Peki.
Yine ısırgan suyundan istifade edebiliriz. Isırgan bol miktarda var. Çay gibi bunu demliyoruz. Efendime söyleyeyim, çay gibi demledikten sonra yanına biraz elma sirkesi.
Oh.
Yani elma sirkesi bir bardak ısırgan suyu, yarım bardak elma sirkesi karıştırıyoruz. Onunla beraber saçlarımızı ne yapıyoruz? Friksiyon ediyoruz. Bu da bir formüldür. Bunun yanında başka formüller de var.
Teşekkür ediyoruz.
Biberiye ile sirke. Yalnız biberiyeyi koyuyoruz böyle bir kaba.
Hı hı.
Cam kap olmasında yarar var.
Kavanoz.
Efendim sirke koyuyoruz. Elma sirkesi veya üzüm sirkesi fark etmiyor. Bunun üstünü örtecek kadar elma sirkesi veyahut da üzüm sirkesi koyuyoruz. Bunu 2-3 gece bekletiyoruz. Sonra süzüyoruz, alıyoruz o sirkeyle beraber ne yapıyoruz? Başımızı en son friksiyon ediyoruz.
Saçlarımızı. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Bu da dökülmeyi önlüyor.
Teşekkür ediyorum Mustafa Hocam, söz sizde, zamanla yarışıyoruz. Sinir ve stres için bitkisel bir şey istiyoruz.
Efendim herkes aşağı yukarı artık öğrenmiştir Melisa çayını. Biz Melisa çayı ile beraber ayva yaprağını, şimdi ayvanın yaprakları artık yavaş yavaş çıkmaya başlamıştır. O yapraklardan alacaklar birkaç tane, bir tutam da bundan alacaklar. Bir bardak suya, kaynayan suya koyacaklar. Bir dakika kısık alevde güzelce çay gibi demleyecekler. Hanımlar efendim evde sıkıldıkları zaman da çay olarak içecekler. Beyleri işten geldiği zaman da sinirliyse hemen ikram edecekler.
İkram edecekler. Güler yüzle.
Evet, güzel yüzle beraber bu işi halledecekler. Ama bu arada yemeklerine de muhakkak surette marulu koysunlar. Çünkü marul nedir? Marul hem karaciğerin dostudur, hem de sinir ve streslere, gerginlikleri gideren bir özelliği vardır. Bunun için de Katı sıkacaktan marulu geçiriyoruz, suyunu çıkarıyoruz. Onu 10 dakika içerisinde muhakkak kullanmak lazım. Fazla bekletildiği zaman da bozulur. O bakımdan ne yapacağız? Marulun suyunu çıkaracağız. Bir filcan olarak beyine veya kendisine uyuyamıyorsa, gerginse, sinirliyse, efendim vesvese yapıyorsa onu sadece yatmadan önce vesvese ve gerginliği çoksa sabah ve akşam olmak üzere aç karnına onu içmesinde yarar vardır.
Beyi sinirliyse.
Hem karaciğerine iyi gelecek hem sinirlerine harika bir şekilde sinirlerinin dostu olacaktır.
Çok teşekkür ediyorum.
Bu bakımdan evet.
Sağ olun hocam.